Ya Rabbi şu Kabe'nin hürmetine, şu ezanlar hürmetine ya Rabbim ve Erhamer Rahimin ve bizim de şu Kabe'de şu duamız olsun diyenler var. Onların hayır dualarını kabul eyle. Kabe'de benim de keşke İbrahim şu duamı yap deseydin diyenler var. Şu makamı İbrahim'de şu duaları yap diyenler var. Ya Rabbel Alemin o duaları sen kabul eyle. Nice sıkıntısı olanlar var sen gönüllerindeki sıkıntıları alıver ya Rabbim. Şu Kabe'nin hürmetine ya Rabbi. Şu ezan-ı Muhammediye hürmetine ya Rabbi ve Erhamer. Makam İbrahim'in hürmetine ya Rabbi. Hacer-ül Esved'in hürmetine ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Mültezemin hürmetine ya Rabbel Alemin. Rükn-i Yemani'nin hürmetine ya Rabbel Alemin. Ya Rabbi bizden dua isteyenleri de buraya getir ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Erhamer Rahimin. Bizim ayaklarımızı buradan kestirme ya Rabbim. En az senede bir kere buralara gelmeyi bizlere nasip eyle. Senede 2-3 kere buralara gelmeyi nasip eyle ya Rabbim. Altınoluk'un suyu Türkiye'ye akıyor. Türkiye'mizi muhafaza eyle ya Rabbim. Ya Rabbi bu kapıda kimseyi boş çevirmedin. Bizi de boş çevirme ya Rabbim. Bizden dua isteyenler oldu. Onların hayır dualarını kabul eyle ya Rabbim. Çok sıkıntısı olanlar var. Sıkıntılarını izale eyle ya Rabbi. Dertli olanlar var, devalar ihsan eyle ya Rabbi. Borçlu olanlar var, ödeme kolaylıkları ihsan eyle ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam ayağını bu taşa bastı ve asansör görevini gördü. Dua ettiler. Ya Rabbi bizim neslimizden sana namaz kılan, ibadet eden evlatlar yetişmeyi nasip eyle diye ya Rabbi. O dua hürmetine bizim neslimizden sana tam manası ibadet eden evlatlar yetiştirmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Ve Erhamer Rahimin ve Hayran Nasir. Hakkıyla anlayamıyoruz seni. Anlayanlardan eyle. İşlerimizi güçlerimizi rast getir ya Rabbi. Habibin senden ne istediyse bu Kabe'nin eteğinde aynısını senden istiyoruz, ver bize de. Neyin şerrinden sana sığındıysa onları sen muhafaza et ya Rabbel Alemin. Bizleri onlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şu namazlar hürmetine. Allah'ım şu mültezemin hürmetine. Kabe'nin kapısı hürmetine. Makam Mahmud hürmetine. Altınoluk hürmetine. Ya Rabbel Alemin ya Rabbi.
Buraya 120 tane rahmet indiriyorsun. 60'ını tavaf edene, 40'ını namaz kılana, 20'sini seyredene. Hepsini burada yapmaya çalışıyoruz acizane. Sen bizlere ihsan eyle. Kıramadıklarını hürmetine ver bizlere ya Rabbi. Kıramadıklarını hürmetine kırma bizleri ya Rabbi. Kıramadıklarını hürmetine kırma bizi ya Rabbi. Nazlı Mahmud'unun hürmetine kırma bizi ya Rabbi. Efendi Hazretlerimize buralara gelmeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Efendi Hazretlerimizi aramızda buralarda görmeyi nasip eyle ya Rabbi. Seyr-i sülûkumuzun itmamını ihsan eyle ya Rabbi. Etekleri altında seyr-i sülûkumuzun itmamını ihsan eyle ya Rabbi. Bundan sonraki yaşantımızda Kabe'deki gibi ya Rabbi, senin cemalini seyreder gibi seyredip de böyle bu şuurda ibadet etmeyi bize nasip-i müyesser eyle ya Rabbel Alemin. Ve ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasir.